Boncuklar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Orta koridordayım. Harley oynayacağım. Bildiğiniz üzere Harley'e de gelen güncellemede nasibini alan, bufflanan karakterler arasında, hatta en çok buff alan karakterlerden karakter diyebiliriz. Şöyle bir amblem dizilimi tercih ettim. Orta koridorda oynuyorum diye. Kopma, silah ustası ve sönmeyen ateş. Bol bol base atmam gerekecek. Yani mana yetmeyecek yüksek ihtimalle. Şöyle de bir ekipman dizilimi tercih edeceğim. Takımda aslında şey alan olmayacak. Felaket tellalı alabilirim. Tellal diyorum. Starlium tırpanı yeni adıyla. Ondan sonra böyle rakibi eritebileceğim. Düz vuruşta atabileceğim. Çünkü Belerick var. Bunları aslında böyle kırılganları tekleyip tekleyip çıkmak lazım. Özellikle Minstar'a sağda solda pusabilirsem. Ya alan hasarı vuran bir büyücü almak istiyordum ama son 2-3 oyundur video çekmeye çalışıyorum ve en azından şu videoyu çekip gitmek istiyorum artık. Tamam. Tamam. Daha fazla açgözlüleşmeye gerek yok kardeş. Alacağımızı aldık buradan. Şöyle de güzel. Vur bakalım. Vur bakalım. Çok güzel. Ormancımızda da kaldı bütün killer. Ben de midimi iteyim. Odette gelesiye kadar birkaç minyon artık ne, Allah ne verdiyse birazcık kaybeder. <clears throat> Rabi oynayan arkadaş birazcık flame attı. <laughs> İkinci pikten Aldous mainliymiş. TR10 Aldous'muş. Almak istemedi. Gösterin falan filan yaptı. Ondan sonra da Aldous almadım. Oyun taşırdım. Siz bilirsiniz falan filan yaptı. Ben de dedim ki kes sesini. <laughs> Oyununa bak. Takımda Atlas göstermiş adam. Ondan sonra Fanny göstermiş. Karşı ormanı tankı görmeden şey mi alsın? Atlas Fanny mi çeksinler? Tamamdır. Hemen bir darlama için şey yaptım. O kadar. Devam ediyorum. Midime gideyim. Artık bir 4 alalım şu farmı alıp. Daha sonra aşağıya gank bakacağız. Ama Nathan düştü. Ya buna vurdukça da kendimizi dövüyoruz. Ama ben burada mid'e itesiye kadar zaten karşıda Clint var. Hem de kalkanlı bir Clint var. Onu erken oyunda kesemeyebilirim. Kalkanın alınması lazım. Çok güzelsin. O bende kalsın diye ulti kullandım. Beleriye kullanmamın bir anlamı yoktu zaten. Fiskesi vardır. Kaçar maçar bir şey olur. Hiç riske atmayalım. Şöyle uzaktan dövebiliriz ama buna da karşı da kendimize vuruyoruz ya. ADC safe. Evet. Safe oynaması lazım.
Tamam. Aa, çok güzel. Ama öldü. Öldüğün zaman bize bir hayrın yok ki dostum. Yakın durayım. Ulti kullanacak. Dikkat. Güzel. Tekrar ulti açamasın diye bir an önce öldürmek amacıyla böyle bir şey yaptım. Kaçıyorum ben buradan. İyi ki fiske girmişim bu arada. Güzel. Güzel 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 güzel. Kalp sana kardeşim. Çok teşekkür ederim. Görmedi ama. Şöyle bir daha atayım. Hadi ben kaçtım. Evet. Mid'e geri dönelim. Mid'imizi itelim. Daha sonra ADC'ye inebiliriz artık. Bu item bitmek üzere. Karşı şurada Belerick var. Gördüm. Hey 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 Belerick. Ulti açmasın. Dur bakalım ne hasar vuruyoruz buna. Ama akıllı hasar bitmeden de vurmak istemiyorum. Bak. Karaktersiz Aldous taktiği oyunun her yanında kendisini işlemiş. Mid'e gelip şey alıyor, farm alıyor. Görüyorsunuz değil mi? Benim farmıma ortak oluyor. E kanka sonra. Ona da oynarız normal şartlarda ama neyse. Şurayı alalım. Görüşü olmasın. Görüşten kaybetsinler. Artık bir şu akıllı asa bitebilir mi? Teşekkür ederim. Valla Odette'e oyun oynatmadık. Çok fazla kill kalmadı. Ama olsun. Ben kahramanın gücünü göstermek istemiştim. Şimdi gelen güncellemeden de bahsedelim. Char'ın neyini güçlendirmişler diye. Bütün yetenekleri buff aldı arkadaşlar. Ultisi artık önüne biri geçse bile işaretlediğiniz kişiye gidiyor. Ondan sonra W'den geri döndüğünüzde şöyle bir ulti attım ona da şey gelsin diye. Ha, bende de kaldı, süper. W'den geri döndüğünüzde şapkaya göstereyim hemen bakın. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Aa, biri varmış. Geri döndüm. Hareket hızım hala devam ediyor. Kaybolmuyor. Ondan sonra kartlara ne gelmişti? Ona da bakalım. 4 kart destesi fırlatır. Her destede 3 kart bulunur. Her kartta rakiplere bu kadar bu kadar hasar verir. Ya bunu da hasarını arttırmışlardır yüksek ihtimalle. Çok güzel. Yalnız iyi kanserliyoruz ha. Şu an o <laughs> telefonun yumrukluyordur. Ya ben olsam yumruklardım. Senin gibi tankınla şöyle de böyle de bir koruyamıyorsun. Bir ulti aç. Ben de adamları keseceğim zaten. Zart da zurt da. Ama kanka sen ulti açsan bile. Maalesef. Maalesef. Atlas seni yukarıya kaldırdığında Ultim bozuluyor.
Is no indicator of strength.
Odette Silvana'nın W'sünü Airborne, yani havaya kaldırma, sıçratma bozuyor arkadaşlar. Şuna bak. Of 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 of. Lan yanlış yere fiske attım. Ana. Çok kötü oynadım bak. Ve shutdown verdim adama. O da gitmiş gök kıran almış. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? 6 kere ölmüşsün. Neyin gök kıranı? Odette, Odette. Odette, Odette. Ah güzel kardeşim ah. Öleceksin şimdi. Ne güzel. Neye ne güzel diyor. Ben şu ADC'ye bir ineyim arkadaşlar artık. Çok oyalandım burada. Hiçbir yere oynamadık. Ama hep de yani gankleri mid'e attık. O yüzden.
You've never seen magic like this.
Kulem gitmesin. Dur bakalım. Çık şuradan. Yakmaya bir şeye ölmez mi ya? İzleyeceğim öyle kanka. Yani doğru pozisyon bekledim. Kusura bakma, haklısın kızmakta. Şunu alalım. Ya bireysel hamleler yapıyorum. Çünkü alan hasarı vuran bir karakter yok elimde. Dur lan dur. Dur dur dur. Tamam, ultisi bozuldu. Ultisi bozuldu.
Just stick to my plan.
Şurada bekleyeceğim. Fanny gelir buraya. Çok güzel. Tamamdır. Shutdown'unu da aldım. Gayet güzel. Gayet güzel. Odette kardeş. Odette kardeş. Buradan da kaçarız. Şu double kill. Ha, merak etmeyin ben. Aa hayır. Şu an sırası değil güzel kardeşim. Suriyeli bir Minsitthar geliyor. Ben buradan kaçarım. Ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Sabır, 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 sabır. Ay, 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 ay. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Çok güzel. Az kalsın bizde de pasif çalıştırıyordu eleman. Ha. Hocam bunlar tehlikeli işler de. Fanny'yle sen nasıl kurtulamadın ondan? Çok garip. Neyse. Bir kan kanatları alalım. Ya Belerick bir salmadın dostum. Bir defol git ya. Lanet çar ya. Sülük ya. Vursan hasar yiyorsun. Vurmasan ayrı. Odette ne seviyordur biliyor musunuz şu an?
What could be more fun?
Eziyet çektiriyor şu an. Bir yerde Atlas. Kanka sonra ultini açtın.
Age is no indicator of strength.
Bu arada iyi ki Harley almışım ki de şu an Joy beni gelip gidip kesmiyor dostlar.
Is not necessarily believing.
Çünkü kaçamayacak bir şey alsam. Oo, fiskelere bak sen. Kardeşim Pro Minstar ya.
In the world.
Checkmate. Kardeşim Checkmate Minstar oynuyor. Şunlara bak. Mükemmelsin. Da onda ne var? Allah Allah. Kardeşim bizim ormancımız yok mu ya oyunda? 7-2 oynuyor. Kötü de değil çocuk. Neden bu kadar kule verdik? Hı?
Understood.
Neden bu kadar kule verdik? Ben bir adalet yapayım bari.
Magic to me is like wings to
Şey almış. Ayaz almış. Ondan. Ondan tek yemedi benden. Normal şartlarda çünkü öndeyim. Parçalamam lazımdı o Minstar'ı. Şimdi bu itemlerle herhalde Clint'i keserim gibime geliyor ama kalkanı var. Midas almış mı? Midas'ı yok. Kankam bir çekersen.
those idiots can never predict my moves.
Çok güzel. Robin'in arkasından oynayayım ben. Atlas'la Robin'in. Çok daha iyi olur. Sonra da aa, o o o. Bak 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 çakala bak.
Any card.
Bak sen çakala ya. Bak sen şu <laughs> Bak sen şu kölenin ağzından çıkanlara bak ya.
Crybabies are annoying.
Adam çalılarda pusmuş da bizi bekliyor. Üzerimizden kayıp. Kankam ultim bitti. Ve öldün. Bay bay. Şunu çok seviyorum ya. Ultiyi bırakıyorsunuz, kartları yediriyorsunuz, ondan sonra kaçıyorsunuz ya. O adam orada öyle çaresizce bekleyerek ölüyor. <laughs> Harley'in en sevdiğim yanlarından biri bu yani.
Every day is a fight day. Here at Magic Academy.
Herkes de seviyordur diye düşünüyorum bu yanını yani. Da biz niye midi alamıyoruz? Arkadaşlar kulede niye öne geçemiyoruz? Neden fight'ları kazanıp kazanıp bir ben mi iyiyim yine takımda? Yo. Hey. Bayağı da vurdum ama ölür mü? Ölür. Ölür mü? Ölsün. Lan oğlum ya. Adam bir canla kaçtı ya. Keşke bir kart daha vursaydım ama yani Belerick yakalar diye direkt hasarımı bırakıp çıkayım dedim. Kanka dikkat. Kanka dikkat. Kanka dikkat. Keseriz ya. Oyna şuna. Yat artık aşağı sen. Çok şımardın. Yeter. Allah Allah. İlah mısın?
Yakala şunu da. Yavaşlasın kanka. Üf öf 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 öf, çok vurdu. Kanka direkt bassaydın keşke ultiye be. At şunu bir ulti. Vurun ona da. Güzel. Kesersin. Kesersin. Tamam. Güzel. Ama Lord'u çaldırmışız bak. Olmadı. Olmuyor dostlar. A dostlar olmuyor. Olmuyor. Bizim kart da yedirmemiz lazım. Ve bu item dizilimini bu şekilde çıkayım ben. Nathan yani sen de. 5-7'de oynamazsın ya. Ya karşıma Nathanlar geliyor. Oğlum adamı ne kesebiliyoruz?
Is no indicator.
Ne yani üstünlüğü ele geçirebiliyoruz. Geçirsek bile bir şekilde farm atıp bela alıyor başımıza oyun sonu. Sen yani benden çok farmım var. Nasıl bu kadar düşebildin güzel kardeşim? Hı?
Always defeats the villain.
Hayır. Gideyim artık şuradan. Düşmedi değil mi? Düşmedi. Canlandır bastı çünkü.
Is like wings to a bird.
Lanet olası Belerick. Lanet olası ağaç adam.
I swear, you've never seen magic like this.
Elimde sana göre bir çar yok. O yüzden dua et yani şu haline. Vur vur vur. Yaşamaz bu. Yok öyle. İçimize, ağzımıza kadar gir kardeş. Ağzımıza kadar gir, oyun yap. Oldu. Ya bunu da keseriz var ya. Oyna bakalım. Tuttu ama. Kanka lane'i itmeyi Feni'ye bıraktık.
Those idiots
Güzel. Lord almamız lazım ama bizim.
We don't need to go soft on the bad guys.
Lord almamız lazım. Şu an takım neden kill oynuyor onu da anladım. Ben çok fazla kill aldım. MVP'yi kaptırmak istemiyorlar. Çünkü oranları var hepsinin.
Pick a card, any card.
Yüksek ihtimalle bundan yani. Yok ol. Oğlum 60 altın veriyor la adam. 14 kere ölmüş. Bunu ne diye kesiyorsak. Nathan'ı da kesemedi.
Every day is a fun day here at Magic Academy.
Lan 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 lan. Güzel. Bende kaldı. Arkadaşlar MVP almak istiyorum ama ölmeyeyim. Ya Allah'ım. Bak bak. Bak bak.
Miss you so much.
Base mi? Base mi attın sen? Sen base attın öyle mi? Base attın. Base attın. Tamam. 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 Kışkırtma istiyor kendine. Ondan base atıyor bak bana. Bir yerde geldi kesti. Fiske falan attı. Fiske ulti falan attı bir de. Sırf beni düşürmek için. Eşşoğlu eşek. Tamam.
Güzel. Kristal de bitti. Son item kan kanatları. Kesinlikle ve kesinlikle kan kanatları gerekiyor. Çünkü öyle. Ah. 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 Al sana base. Öldün kardeş. Öldün kardeş. <laughs> Ya ADC'yi kestin de ne oldu güzel kardeşim? Yani ADC'yi kestin de ne oldu? En fazla lord alamayız birazcık yani. Bu. Joy geliyor da ben bu kuleyi açmak istiyorum artık. Fanny kaçacaktır oradan. Bu arada benim de mavim gelsin.
I will stand up
Mavim diyorum ya. Ultim gelsin. Beleriye oynasam kesebilir miyim? Ne kadar? Oo, bayağı da vuruyorum lan. Oyna şunu, oyna oyna oyna.
I know.
Çok güzel. Çok güzel. Oğlum çok güçlenmiş lan. Gerçi bana karşı bir tek Ayaz'ı var. Yani Ayaz'dan gelen ve lanetli miğferden gelen şeyi var, savunması var.
Wings to a bird.
Ben de yani adalet falan aldım. İyi iyi. Late'de de iş yapacak demek ki Harley artık. Zaten tek eksiği de oydu. Bir parlak zırha bitiyordu. Kanka yani <laughs> sen de bir kişiyi kesip ölüyorsun ya. Bunda ne var? Hem Midas hem kalkan. Hem Midas hem kalkan. Seni kesebilir miyiz dostum? Öl hadi. Lan ölmedi be. Ölmedi. Kalkanını her şeyini aldım ama ölmedi ya. Atlas'ımız düşmüş. Kanka lane itiyorum. ADC düşürüyorum. Tank düşürüyorum. Ama yani siz de bir şeyler yapın da. Çok da güzel top, ulti açmış. Tamamdır. Bunu da kestik. Fisket, vallahi korktum üzerime gelir bir tane daha kayar bir şekilde diye. Fiskeyi bastım. Hiç şey yapamam. Riske atamam. Ölmemeliyim. Ölürsem oyun bitecekmiş gibi hissediyorum çünkü. Natan yine aralara girip öldü. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Ultim geliyor, oynayacağım. Ultim geliyor, oynayacağım.
Those idiots.
Çok güzel. Belerick düştü. Şu da double. Oraya da gelirim. Oraya da gelirim.
Ah be, yine fiske attı ya. Yine fiske attı eşek herif ya. Oğlum yine fiske attı ya. Eşeğin evladı. Kesersin onu be. Kesersin be kanka. Ama Minstar'la beraber zor tabii. Oğlum adam göstere göstere sana şey atıyor. Eh kanka be. Milyonlarca lord dedin. Ben de. Daha ne yapabilirim bilmiyorum size yani. Nathan aşırı kötü. ADC yok oyunda. Maalesef ADC yok yani. Ve bak hani Odette de yok, karşı ADC de yok. Onları da sürekli olarak kesiyoruz. 3 kişiye kaybediyoruz arkadaşlar şu an. Rakipte 3 kişiye kaybediyoruz. Yani bu büyük eşeklik ister. Hani ben de 17-4, 11 oynuyorsam bu eşeklik benden kaynaklanmıyordur. Öldü mü o? Ölmedi değil mi? Ölmez. Midası vardı çünkü. Ya konuşma ya. Öf. Aptal aptal konuşma. Şunu orada tut. Ay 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 ay. Ölüyordum az kalsın. Hadi artık Feni toplarsın oğlum. Güzelsin. Kaç oradan. Oğlum bizim Nathan nasıl iş yapamıyor ya? Nasıl iş yapamıyor ben anlamıyorum ya. Allah Allah. Kes şunu. Oy oy oy. Şu noktaya geldik ya. Yani yazıklar olsun, başka bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten oyun sonu attığım hasara bakacağım. Ya bu kadar kötü oynayamazlar. Joy bir yerlerde muhtemelen bana pusuyor.
Soft on the bad guys.
Çünkü kırılganlarını ben, hani en büyük hasarı ben atıyorum. Clint'e, Odette'e. Feni de arkadan topluyor. Zaten hani yapabileceğimiz maksimum combo bu. Yani alan hasarımızı vuracak kişi Nathan arkadaşlar. Atlas topladığında onun da ulti açıp taraması gerekiyor. Çok basit bir şey yani. Atlas'ı takip etse birazcık. Gerçekten yani çok basit oyun. Ama uzuyor işte. Böyle maymun ADC'lerle uzuyor da uzuyor oyun. Maalesef. Gitme. Oho bak gören yok adamı. E kanka. Allah aşkına ölme. Allah aşkına ölme.
Tamam, ADC'leri yok.
You have slain an enemy.
ADC'leri yok. Ben bunları burada oyalarım ama.
Enemy has slain.
Ya yapma be. Ya yapma be. Eh be güzel dostum be. Yani sana kötü söz konuşmamak için zor tutuyorum kendimi ya. Bu kadar da aptal olamazsın ya. Ya gerçekten. Ya ne yapayım ben şimdi? Yani kötü konuşmak istemiyorum da bak bu üç üst üste kaçıncı maç? Göstereyim. Göstereyim de görün. Tamam mı? Çektiğim çileyi görün bir tane şey için. MVP bende kalmamış. Kime gitmiş? Şu gerizekalıyı bir reportlayalım. 12 kere ölmüş ya. Aptal herif. Şuna bak. Odette Clint'e oyun oynatmadık. Oyun. %23 hasar atmışım. Fanny'den sonra en çok hasar bende. %56 da takım savaşı katılımım var. Fanny ile birlikte en yüksek yine bizde. Hani diyor ya hiçbir kill almaktan başka işe yaramıyorsunuz. Ne yapacağım? Lord mu alacağım? Lane ittim. Kule ittim. Efendime söyleyeyim. Lane'leri düşürdüm. Odette'de oyun oynatmadım. Yine de kazandılar. Bir şekilde kazandılar. Ben işte bunu anlamıyorum. Bu kadar gerizekalı ADC'leri anlamıyorum. O adamlar konum almayı bilmiyor. Ortalığa dalıp hani Hero'nun gücüne güvenerek kazanmaya çalışıyorlar. Yazıklar olsun. Bir şey diyemeyeceğim. Maalesef. Yani yanarım. Atlas'ın işte yaptığı oyunlara yanarım. Çocuk gerçekten güzel oynadı. Sen de gayet iyi oynadın. Bu da flame atmasına rağmen yani iyiydi ama beğenmeyeceğim. Çünkü çok tilt etti beni oyunun başından beri. Yani yazık ya. Nathan'ın parçalaması lazım rakibi yani. Atlas topladığı gibi. Hiçbir şey yapamaz ki. Ona hasar vuracak kimse yok. Birazcık konum almayı bilse, oyuna dair bilgisi olsa. Bakın göstereyim dostlar. Şöyle geleyim şuradan göstereyim. Bakın MVP, MVP. Ondan sonra Atlas. Şu maçı da göstereyim. Yani yine ADC. Bu ADC bu arada TR31 miydi neydi? Öyle bir şey olması lazım. ADC mid ve XP'den kaybettik. Yok olmuyor yani. Rakibe gelince oynuyorlar. Bana gelince fidliyorlar. Şuraya bak. Şuraya bak. Ne yapayım? Yani <laughs> daha ne yapabilirim bilmiyorum. Kazanamıyorum bazen. Böyle uğraşıp uğraşıp.
As they say, the show must go on.
Neyse. Bugünlük de böyle olsun. Her zaman kazanacağımız videoları atmayalım. Her maçta MVP maşallah diyen <laughs> Diyene de bir cevap olur artık. Esra kardeşe. <laughs> Esra Boca'ya. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Harley gerçekten çok güçlü olmuş. Zaten maçta da gördünüz. Ama her ne kadar güçlü karakter olursa olsun bazen takımınız sizi counterlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.